Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Bugün bildiğiniz üzere camiye gizlice giriyoruz arkadaşlar.
Camiye gizli de giriyoruz arkadaşlar. Kapıyı örtme lan. Biri gelirse kaçarız direkt.
Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar inşallah kilitli değildir, amin.
Ayakkabılarınızı neden dışarıda bıraktınız öküzler?
He, yorumlarda bu arada belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.
Açılmıyor arkadaşlar. Kilitli, video iptal. Kilitli.
Yanımda bugün Buğra ve Çınar var. Tabi beni de biliyorsunuz.
Ora değil lan.
Tamam. Neydi? Ha, Tuğra. Tuğra ve Çınar. Ay.
Kapı kilitli lan.
Hani. Siktir. Sıçtık ki.
Geç çıkar.
Giremeyiz.
Oğlum anahtarı saklıyor.
Dur dur, giremeyiz. Bir bakalım. Bir bak bak, bir kenara. Köşeye bakın. Gel oğlum, kapıyı kapat, daha çok dikkat çekiyorsun.
Bekle bekle bekle.
Dur, anahtar kesin burada.
Burada olabilir.
Ne orada olacak?
Ufuk abi de gitti, cebine koydu, gördüm.
Kim? Dur bir. Bir dakika.
Oğlum şunun üstünde olabilir.
Hani? Bir kenardan bir bakak şuraya.
Altına bakalım, durun bir.
Be halı halı halı.
Buraya yatak var mı? Buraya yatak var mı şuraya?
Halının dur dur, halının altına koymuş olabilirler. Oğlum halının altını hiç mi düşünmüyorsunuz?
Halının altına koymuyorlar.
Burada bir şey var.
Kardeş halı daha şey. Ama halı daha mantıklı kardeş.
Koymuyorlar ki abi.
Geldi bana.
Koymamışlar galiba. Galiba koymamışlar.
Bakın ben burada ne buldum?
Oğlum abi.
Hani?
Ne buldum? İp buldum.
Ha bizde bir şey oldu, aynen bir şey oldu.
Ama ses geldi.
Biri var gibi.
Oğlum gelin la.
Cami.
Kapıya doğru gidelim.
Dur.
Ha, güneş düş, güneş gitti zaten.
Ha, dur dur. Video.
Çınar kapıyı ört de gel lan.
Şaka. Nasıl lan?
Harbi orada, harbi.
Hani lan?
Şurada. İpe sarılmış bak.
Siktir. Şunu tut tut şunu. Dur kamerayı bir tutun. Çek. Kardeş biz oraya bir türlü çıkarız. Yemin billah oraya çıkarız.
Oğlum, oğlum. Sait abi geliyor.
Kim geliyor?
Sait abi.
Sait mi? Arkadaşlar.
Oğlum kapat be.
Kapı kapansın lan.
Oğlum direkt kaçarız bir geldiğinde.
Aç işte. Ay hayır yapma yapma. Daha çok dikkat çekiyorum ha.
Dikkat çekmez.
Lan bırak onu.
Oğlum bak.
Camiye girmişler diye bakamazsın.
Aynen.
Beyniniz.
Kapı kilitlenirse mi?
Heh.
Arkadaşlar girdik camiye, görüyorsunuz.
Camideyiz. Daha bomboş.
Gizlice girdik camiye.
Kapı açık mı Çınar?
Üst kapalı.
Burada kilitli değil.
10 lira para vardı burada.
Arkadaşlar bence üst katın bir yerde de anahtarı vardır, saklıyorlar. Böyle göstereyim caminin içini.
Anahtarı kesin bir yere saklıyorlar arkadaşlar.
Dışarıda da böyle bakabiliyoruz.
Anahtarı da arayalım.
Bence de. Bence de anahtar saklıyorlar.
Üst katın anahtarı arayalım.
Anahtarı bir tane dayı alıyor.
Dayı mı?
Sandalye alayım. O yanındaki... Ah!
Neyse olsun.
Ne aha aha ne?
Ah, burada bir şey var.
Hani?
Ne var?
Bunun altında var bir yer var.
Yok ki. Arkadaşlar bu arada olsun, buraya girmemiz bile yeter. Dur. Olsun, buraya girmemiz.
Arkadaşlar bu arada
Aha dedi bir açtım 25.
izinsiz girdiğimiz... Oğlum girme. İzinsiz girdiğimiz için günah.
Tut tut. Tut. Bu arada gelsene oğlum. Burada.
Orada ne var lan? Ben orada
Çıktık en üstte. Ne var? Bura.
Bekle.
Geldim.
Dur. Şurada ne var, çektin mi?
Çektim çektim. Bir şey yok. Orada hiçbir şey yok.
Oğlum bomboş mu? Biz de merak ediyoruz.
Burada hiçbir şey yok.
Orada boş boş.
Burası boş. Lambalar.
Bize baksana.
Klimayı açayım mı?
Bakın vantilatör bir çık.
Ben G63 ananızı sikmeye gel.
Ben dolaplar. Dolap içindeki malzemeler. Görüyoruz. Dolabın malzemeleri burada aga. Agacım. Böyle. Evet. Hadi futbol maçı yaparmış gibi yapın hadi. Futbol maçı yaparmış gibi yapın hadi. Yapın. Evet, hazır mısınız? Evet. Ben Sayın Yücel.
O.
Çık çık. İn in in. İn in. Düşüyorum. Bismillah.
Apo çek çek bunu da çek. Şu minberi fullden al bir.
Minberi alalım fullden. Uy, minberimize bakın. Minberimiz böyle üstü de gösterelim.
Şu en üst katı çekebilseydik bak, teras kat.
Çektim çektim. Buralar üstte maalesef giremiyoruz. Arkadaşlar.
Üstten girebilecek bir yer var aslında.
Yok.
Maalesef üste giremedik.
Gelin artık bizim şeyi tanıtalım, bizim köyü tanıtalım. Gel.
Yok yok, köy uzun çıkar. Köy yap, onu sonra yaparız. Müsait olunca. Kapı açık. Bakın. Buraya da fazla malzemeler konuyor. Malzemeler konuyor.
Dur dur benimle bak.
<laughs> Malzemeler.
Mazot kokuyor. Oha.
Bir sürü malzeme var burada. Bir vantilatör kafası bile var.
Bu çok iyi.
Vantilatör kafası bile var.
Gel şimdi de başka bir yerleri tanıtalım.
Dur dur. Çektik ya oralar. Dışarı yaptık. Köyü yapmayak, o da uzun sürer. Biraz daha cami yapalım, seni bırakalım.
Ako ben bunu aldım.
Allah yaparsın.
Alma oğlum. Camiden bir şey almak günah.
Allah Allah.
Alma alma. Bakın burada termos var. Aynı şeye benziyor. Ucuna bak hele.
Ama bardak yok.
Gelin biraz daha içeri gidelim ya. Canım sıkıldı. Biraz eğlence yapın la. Biraz kudurun gelin.
Çek çek.
<laughs>
Ama ben götürürüm. Niye vuruyorsun?
Kaç kaç Tura.
Hadi simit oynayalım.
Ben çekiyorum, hadi ikiniz oynayın.
Şimdi sen simitsin, geç şuraya.
Evet, Simit Çınar çekiyor.
Bura benim alanım.
Çekiyorum, ben videocuyum. Hadi sen uzaktan bana bakma. Gerçek video gibi yapacağız hadi. Evet.
Hocam ben
Kaç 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 Tura. Tura. Çizgiye kaç. <laughs> Tura şuraya geç şuraya. Git ha, geçti. Şimdi Çınar kaçacak. İstediğin gibi simit deyip bağırıp dokunacaksın ona hadi. Dokununca da vur. Dokununca da vur. Hadi bakalım. Dur biraz uzak mesafeden çekelim. Almıyor ikimizi.
Simit.
Çınar. İkisinin mücadelesi. Abo! <laughs> Kaçamıyor.
Hocam ben simitim, o neye saldırıyor bana?
Evet. Simit oynadık. Sıra. Arkadaşlar. Bakın gösterelim. Fıfır fıfır de esiyor.
Ben burayı çok merak ediyordum lan, çok güzel.
Burada çok güzel oyunlar oynanıyor. Tabii ki de dermişim. Bu arada arkadaşlar bir özel bir şey belirteyim. Burası bir cami. Ve caminin arkadaşlar müdüründen izin aldık. Sadece çalışanları bilmiyor arkadaşlar. Caminin müdüründen izin aldık değil mi?
Evet. Hı hı.
Sadece çalışanlar bilmiyor. Çalışanlar da bilmiyor. O kim lan? Biri var gibi.
Ses geliyor oğlum, gel.
Biri var gibi. Ama yok gibi. Kim olacak?
Bir de dışarıda bir şeyler var oğlum dışarıda.
Dışarı bakalım bir. Biri var. Dur ses çıkarma.
Sanki bir yerde biri var gibi geldi. Çık bir.
Gel çıkar.
Hadi. Hadi çıkalım.
Oo, sen çok iyi diyor.
Uy, dışarı bayağı iyi esiyor.
Ben buradan eve giderim oğlum.
Ama ben bir şey unuttum. Gel lan.
Neyini?
Açın lan şu kapıyı.
<laughs> Neyini unuttum?
Gel lan. Oğlum bak kapıyı kilitlemedik.
Aynen.
Kapıyı örtek.
Ört ört. Gel.
Oğlum ört. Anahtarı.
Belirgin olmasın.
Camiye hırsız girmişsin girmişsin Mehmet Sarıtaş yayın yapar.
Hı. Açılıyor la kapı.
Kitle gel. Şimdi kapıyı
Ya ben
gel lan.
Abo çekeceğini çek.
Koydun mu oraya?
Hadi bay bay.
Anahtarı oraya koydun mu?
Hadi kendinize iyi bakın. Oraya koymadım.